Beni duyuyor musun?
Ha, du- duyuyorum.
Nereden tanışıyoruz?
Tanışmıyoruz.
E niye öyle dedin o zaman?
Ne dedim?
Aa sen de ne dediğini bilmiyorsun. Şokta mısın nesin?
<laughs> Evet, şoktayım gerçekten.
Adını hatırlıyor musun?
Zeynep.
Ha iyi güzel. İyi anlat bakalım biraz. Necisin, ne yapıyorsun?
Öğretmenim ben. Kasabadan geldim. İzmir'in yabancısıyım. Annem babam yok. Dayım beni büyüttü ve... Veyse o kadar <laughs> sıradan bir insanım işte.
Sıradan.
Evet. Kötü bir şey mi sıradan olmak?
Yo tam tersine iyi bir şey sıradan olmak. Ee, sıradan olmak hatta zor bir şey. Herkes başkasına özeniyor. Herkeste bir narsistlik falan.
Bence de.
Eh güzel. E tamam. Gitmiyor musun? Yani gidecek misin? E, ne yapacaksın? Adamlar varmış peşinde.
Bilmiyorum.
E bence git konuş. Yani adama de ki iyisin, hoşsun ama ben seninle yapamayacağım de. Seninle yapamayacağımı da nikah masasında fark etmiş enteresan bir modelim de.
Yok, onu yapamam.
Yapamazsın tabii. Nasıl yapacaksın? Kadın değil misin?
Pardon.
Hep bir alengirli işler, hiçbir şeyi doğru dürüst söylememeler. Geniniz bozuk sizin.
Ha, kadınların geni bozuk yani.
Feminizme girmeyelim de.
Ha, ben seninle tartışırdım çok fena da dua et şu anda şoktayım. Gerçekten.
İyi güzel. İsabet. Kadın dırdırı çekemeyeceğim.
Ha, ben kadın dırdırı mı yapıyorum şu an? Ben kadın... Aa! Keçi mi o?
Sen ne yaptın? Gitti kanlar.
Kan mı o? Ne kanı yani? Niye kan var şişede?
Katilim ben. Seri katilim. Kurbanlarımın kanını çekiyorum. Ya kadın görmüyor musun? Veteriner kliniği burası.
Ha.
Hayatıma hoş geldin demek isterdim. Sorunlarımı çözüverdin demek isterdim.
Ah gitti senin kanlar.
Senden önce sanki hayatım günlük güneşlikti.
Biraz dinlen, tekrar alırız.
Her şey tamamdı da sanki bir sen eksiktin, bir sen eksiktin.
Mıncır, Mıncır, gel. Anne gelecek birazdan. Aferin sana.
Ee, kedi alerjin olamaz herhalde, değil mi?
Niye olamazmış?
Veterinersin ve kedi alerjin var.
Benim kadınlara alerjim var, kadınlara. Ya sen bir gider misin artık şuradan?
Ya ne var ya, alt tarafı bir kan döktük, isteyerek olmadı. Tamam, ben kanımı vereyim, sus istersen.
Ya olur mu öyle şey? Sen hayvan mısın?
Hayır sen.
Tamam ya tamam. Allah Allah, zaten hayatımın en kötü gününü geçiriyorum.
Ya dur. Şey yapma, e, kusura bakma. Sana sahip çıkacak birileri var mı burada?
Yok. Ben bu şehirde kimseyi tanımıyorum. Yapayalnızım yani. Hoş kendi evimde de yalnızım. Etrafım insan dolu. Ama ben yapayalnızım, oldu mu? Şuraya bak. Çok yakıştı. Gerçekten. Kanayan ruhumun yansıması oldu. Neyse, verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür dilerim.
Dur gitme. Üstüne bir şeyler vereyim. Buyurun yukarı.
Yukarısı neresi?
Evim.
Ay, merhaba. Ne tatlı şeysin sen, senin adın ne?
Onun adı Tuzluk. Aşağıdaki keçimizin adı da Abdüş. Öldürmeye teşebbüs ettiğin ördeklerimin adı da Zeki ile Metin.
Ne güzel hayvanlarla yaşıyorsun.
İnsanlarla yaşamaktan iyidir. Al bakalım. Kardeşimin. Ee, burası da onun odası. Burada giyinebilirsin.
Tamam, ben giyinir çıkarım o zaman.
Tamam. Zeynep. Hayata mı küseceksin, sövecek misin? Ee, bir acele etme. Kendini toparlayana kadar burada kalabilirsin.
Emin misin?
Evet. Yalnız bana bulaşma. Gereksiz sorulardan hoşlanma. Hepsi o. Tamam?
<laughs> Tamam, anlaştık.
Aa, saçmalık. Ne yapıyorum ben? Pişman olacağım.
Pardon. Ben bu fermuarı açamadım da rica etsem yardım eder misin?
Az kaldı. Kurtuldun.
Şey, e, bu arada ben senin ismini bilmiyorum hala.
Can.
Can, bana evini açtığın için çok teşekkür ederim.
Evimi açtım, kapıyı kapatıyorum. Ne? Güzelse güzel, ne yapayım?